Uğur Elektronik Ordu Dedektör Bayi, ben Ömer Yılmaz. Bugün sizlere Golden Warrior dedektörün çöplük modu hakkında bahsedeceğim. Çöplük modu bölümümüze ayrım bölümündeyken menü tuşlarına basarak bu şekilde ulaşıyoruz. Şu anda çöplük modumuz açık. Çöplük modu ne işe yarar? Herhangi bir metal, demir denk geldiği zaman bobin başlığımıza cihazımız algılamaz. Peki neleri algılar? Cihaz kıymetli metal, gümüş, bakır, bronz, pirinç veya altın gibi malzemeleri algılamaktadır. Görmüş olduğunuz gibi gümüşü algıladı, demiri herhangi bir şekilde algılamamıştır. Altın da altın olarak ayrımını yaptı. Tekrar şu anda çöplük modunu kapattım. Çöplük modu kapalı olduğu zaman da artık demirleri, metalleri cihaz algılamaya başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer metalleri de algılamaya devam ediyor. Çöplük modu bu şekilde arazide de kullanabilirsiniz. Çöplük modunu aktif ettiğinizde metalleri değil, demirleri değil, kıymetli metalleri ve altın algılayacaktır. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, takip etmeyi ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.